Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin için teknik ve temel değerlendirmeler yaptığım, aynı zamanda güncel haberlerden bahsettiğim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan önce hep söylediğim gibi bu kanalda duyacağınız hiçbir şey bir yatırım tavsiyesi değildir. O şekilde algılanmamalıdır. Bunu da söyledikten sonra hemen hızlıca içeriğime geçmek istiyorum. Ee, CoinMarketCap'te kripto para piyasa değerimize baktığımızda iki yüz kırk üç milyar dolar seviyesine çıktığımızı görüyoruz. Dün iki yüz kırk bir milyar dolar civarındaydık. Dolayısıyla piyasaya bir para akışı olduğunu görüyoruz. Bu paranın yüz altmış üç milyar dolarlık kısmının Bitcoin'de olduğunu ve Bitcoin dominansının yüzde altmış yedi nokta iki seviyesinde olduğunu görüyoruz. Messari'de on tane en büyük borsanın yirmi dört saatlik ortalama hacimlerine baktığımızda bir nokta dört milyar dolar civarında bir rakam görüyoruz. Bu benim bir milyar dolarlık referans alanımın üstünde, dolayısıyla sevindirici, halen daha trade iştahının devam ettiğini gösteriyor ama dün üç, üç milyarların üstündeydi. E, bu seviye, dolayısıyla şu anda traderların biraz daha borsalardan uzak durduğunu görüyoruz. Bu zaten fiyatın stabil hareketlerinde de kendini ortaya koyuyor. CoinFarm'da Bitcoin vadeliler piyasalarına baktığımda dört tane borsamızda Bitfinex, O K X, BitMEX ve Binance'te longların yüksek olduğunu, sadece Bybit'te burun farkıyla shortların yüksek olduğunu görüyoruz ama e, rakamlara bakınca şu anda vadeliler piyasasında işlem yapan traderların da bir kararsızlıkla hareket ettiğini görüyoruz. Bütün piyasada zaten şu anda bir kararsızlık hakim. Bunu görmek için allame olmaya gerek yok diyeyim. Ee, şimdi arkadaşlar önce kısa vadeli tabloma bakmak istiyorum. Kısa vadeli tablomda dünden bugüne çok değişen bir şey yok. Dün buralardayken değerlendirmiştik. Şu alanın içinde akümüle olduğumuzu, bu alandan elbet yukarı veya aşağı kıracağımızı söylemiştik. Sadece bir izlediğim en güncel direnç ve destek alanlarımın tekrar üstünden geçmek istiyorum. Belki ilk defa izleyen arkadaşlar olur diye. dokuz bin yüz elli ile dokuz bin beş yüz yetmiş dört net olarak ama dokuz bin yüz ile dokuz bin altı yüz olarak düşünebiliriz bu alanı. Bu alan yukarıdaki direnç alanı. Burada dokuz bin dört yüz dokuz bin altı yüz aralığına daha çok ağırlık veriyorum. Yani bu alandan kırmamız durumunda momentumun yukarı olacağını ya da bu alana çıkmamız durumunda bu alandan direnç göreceğimizi düşündüğümü söylüyorum zaten birkaç videodur kısa vadede. Hemen altımızda da ilk izleyeceğim destek alanı sekiz bin beş yüz sekiz bin dört yüz olacaktır. Bu alanların kırılması durumunda sekiz bin iki yüz yedi bin sekiz yüz aralığını izleyeceğimi zaten hep ifade ediyorum. Dolayısıyla şu anda izlediğim alanlar bunlar. Kısa vadede çok ekstrem hareketler olmazsa bugün yarın bu aralıklara yakın seviyelerde olacağız kırmamız durumunda bile. Eğer kırarsak tekrardan değerlendiririz diye düşünüyorum. Burada bir saatlik tabloya baktığımda hacmin çok ciddi miktarda düştüğünü görüyorum halving'den sonraki günlerde. Halving'de zaten beklediğim bir şeydi volatilite. Bunu halving öncesindeki günde söylemiştim. Şu anda Hacmin çok düştüğünü görüyoruz. Hacmin çok düşmesi piyasadaki kararsızlığa işarettir arkadaşlar. Yani burada e, fiyat bu alanda uzunca bir müddet, belki bu saatlik bazda, yani saatlik bazda uzunca bir müddet belki akümülasyonla aynı seviyelerde devam edebilir. Ama hacmin düşük olduğu zamanlarda e, şöyle yukarı veya aşağı biraz daha düşük hacimlerde biraz daha düşük paralarla yukarı veya aşağı volatil hareketler yapılabiliyor. Dolayısıyla bu zamanda e, pozisyonda olan arkadaşların dikkatli olmasını öneririm. Pozisyonda olmayan arkadaşların biraz daha net seviyeleri beklemelerini, ya desteği ya direncin kırılmasını beklemelerini tavsiye edebilirim. E, mutlaka pozisyonda olan arkadaşlar stop loss'lu gitsinler diye öneririm. Çünkü bu tam E, tam bir şeydir. E, belirsizlik havasıdır. Belirsizlikte de yön tam belli olmadığı için e, aşağı veya yukarı ters hareketlerle sizleri terste bırakabilirler piyasalarda. Bunu da söylemiş olayım. E, Şimdi orta ve uzun vadeli de biliyorsunuz iki yüz günlük hareketli ortalamayı izliyoruz. iki yüz günlük hareketli ortalamanın üstünde kaldığımız müddetçe kıs-, e, orta vadede e, fiyat hareketimizin yukarı olma ihtimalinin daha yüksek olduğunu düşündüğümüzü söylemiştim. iki yüz günlük hareketli ortalama aynı zamanda benim sekiz bin iki yüz yedi bin sekiz yüz paralel destek alanımın da içinde kalıyor. Dolayısıyla bu alanın altına indiğimizde aşağı seviyeleri konuşmamız gerektiğini düşünürüm. Bu alanın üstünde akümüle olduğumuz müddetçe, ki şöyle bir alana şu anda hapsoluyoruz biraz. iki yüz günlük hareketli ortalama da muhtemelen çünkü bu yönde bir hareket yapacak. Şöyle bir üçgen alana hapsoluyoruz aslına bakarsanız. Bu alanda paralel akümülasyon devam ettikçe ben, e, kartlarımın, e, kartlarımı biraz daha yukarı, yukarı kırılma ihtimaline ağırlık vererek oynarım. Çünkü bu akümülasyon bize trendin yukarı yönlü gideceğinin sinyalini verir diye düşünüyorum. Ama daha o akümülasyon gerçekleşmedi. Bir şey konuşmak için erken. E, aynı zamanda burada iki yüz yirmi haftalık hareketli ortalamanın da üstünde olduğumuzu söylüyorum. Biliyorsunuz bunu B L X tablosunda göstereceğim arkadaşlar. Nasıl bir alan olduğunu görmeniz açısından. Özür diliyorum. yirmi haftalık hareketli ortalamam şu pembe hattım. Bu, e, genel trendin yönü hakkında belki de en çok sinyal veren indikatördür diyebilirim. yirmi haftalık hareketli ortalama görüyorsunuz, onun üstüne gittiğimizde yukarı yönlü hareketler görüyoruz. Burası daha iyi bir göstergedir. Bütün boğa rallileri yirmi haftalık hareketli ortalamanın üstüne çıkmamız durumunda yaşanıyor. Üstüne çıkmaktan kastımız ne? Üstünde haftalık mum kapatmak. Şurada Aynı şekilde geçmişe gidersek burada iki bin on beş yılında üstüne çıktıktan sonra hiç altına düşmeden iki bin on altı ve iki bin on yedi yıllarında yaşanan boğa rallisini yaşadığımızı görüyoruz. Burada altına düşüyoruz. Şurada bir fake out oluyor. Üstünde kapatıyoruz. Ama bir sonraki haftada satışlar geliyor. Altında trend aşağı yönlü devam ediyor. Burada yine bir fake out oluyor iki bin on sekiz yılında. Tekrardan aşağıya devam ediyoruz. Ta ki burayı kırıp ikinci haftayı da üstünde kapatana kadar. Burada yaşadığımız çok benzer bir süreç. Bir hafta üstünde kırdık ama burada aynı zamanda şu sürekli izlediğimiz trend hattının da altındayız. Aynı zamanda Fibonacci seviyelerinin altındayız. Dolayısıyla buradan bir tepki görmemizin normal olduğunu geçtiğimiz videolarda söylemiştim. Buradan bir tepki gördük ama halen yirmi haftalık hareketli ortalamanın üstündeyiz. Bu hafta da şu ana kadar üstündeyiz. Bakalım pazar günü de nün mumu eğer yine bu seviyenin üstünde kapanırsa bence yukarı yönlü hareketin devam etme ihtimali artar diye düşünüyorum. Şurada da yedi hafta yeşil, sonraki hafta sekizinci hafta kırmızı, sonra paralel bir akümülasyondan sonra yukarı yönlü hareket edebiliriz. Burada yaptığımız gibi yedi hafta yeşil, sekizinci hafta kırmızı, paralel akümülasyon ve yukarı yönlü hareketin devam etmesi mümkün. Ben bu bunların teknik açıdan bu yapıların çok benzer yapılar olmadığını söylemiştim. Burada hem şu anda yaşadığımız trend hattı gibi, Fibonacci seviyeleri gibi dirençler yok. Hem de burada bir paralel akümülasyon vardı. Paralel akümülasyonlar daha çok böyle boğa rallilerinden önce görmek istediğimiz şeyler. Ama tabii burada da halving yoktu. Şimdi halving konusunda da çok ciddi bir ilgi var piyasada. Dolayısıyla bakalım ne olacak bu haftayı da burada kapatmamız durumunda benim e, genel e, yöndeki boğa perspektifim biraz daha artar ama benim tam olarak boğa olabilmem için on bin beş yüz seviyesinin üstünde haftalık mum kapatma gerekliliğimizi hep söylüyorum. Bunu da beni izleyen arkadaşlar biliyorlar. Teknik açıdan söyleyeceklerim bugün için bunlar arkadaşlar. Oldukça ses getiren bir Cointelegraph haberimiz var. J P Morgan Bankası'nın Coinbase ve Gemini isimli iki A B D bit, A B D merkezli Bitcoin borsasıyla çalışmaya başladığının ilanı bir haber bu. J P Morgan Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük banka kuruluşu, bir yatırım bankası temelde. E, haberde şunu söylüyor. E, J P Morgan bu borsalarla çalışırken kripto para varlıkları işlemlerine onay verdiğini söylemiyor ama bu borsaların işte e, cash yönetimini, yani nakit yönetimini ve dolar işlemlerini artık yapacaklarını söylemişler. Yani bu iki borsa J P Morgan'ın müşterileri arasına giriyor. Bu ilk defa J P Morgan açısından ilk defa yaşanan bir şey. Asıl yani bunun iki tane önemi var. Bir tanesi genel önemi. J P Morgan gibi bir bankanın bu borsalara güvenip bu borsalarla çalışması demek, tabii güvenmeyi tırnak içinde söylüyorum, kim kime güveniyor o, o tarafı tartışılır ama insanların algısı açısından, yani e, bu finansal piyasalarla çok ilgisi olmayan, Bitcoin'in temel değerlerini bilmeyen insanların algısı açısından böyle dev bir firmanın iki tane Bitcoin borsasıyla çalışması demek, Amerikan vatandaşları açısından bu borsalara olduğundan daha fazla güvenin yaratılacağı anlamına gelir. Dolayısıyla bu çok önemlidir arkadaşlar. Bir ikinci önemi ise J P Morgan'ın öznel önemi. Çünkü J P Morgan'ın şu anda da C E O'luğunu yapan Jamie Dimon, şurada göstereyim. on iki Eylül iki bin on yedide Bitcoin'in bir dolandırıcılık olduğunu söylemişti. Bu piyasada çok ses getirmişti. Fiyatı o dönem çok net bir etkisi e, olmamıştı diye hatırlıyorum hemen e, haberin ertesinde. Ama çok ses getirilmişti. Zaten yıllar yılıdır Jamie Dimon bu anlamda eleştiriliyor kripto para dünyası tarafından. Ama iki bin on yedi yılında bunu söylerken iki bin yirmi yılında Mayıs on ikide, dünün haberi bu, artık J P Morgan'ın bu iki borsayla çalışacağını ilan etmesi son derece önemli. Gemini borsası aynı zamanda iki ikiz kardeş olan Winklevoss'ların borsası. Winklevoss'lar Facebook'un aslına bakarsanız e, fikir babaları. Mark Zuckerberg'den aldıkları e, bu anlamda aldıkları tazminatın tamamını Bitcoin'e yatırıp yüz binlerce Bitcoin ellerinde tutan iki kardeşler. Dolayısıyla bir, bir kripto para camiasında çok bilinen isimler. E, dolayısıyla bu değişim son derece önemli. Bu değişim bizlerin, Bitcoin'e inanan insanların e, inanmakta haklı olduğunun altını çizen bir e, kanıt daha aslına bakarsanız. E, bütün kripto para camiasında Gandhi'nin şu meşhur lafı çok viraldir. Böyle haberlerden sonra hep çıkar. E, şöyle söz: önce seni görmezden gelirler, sonra sana gülerler, sonra seninle dövüşürler ve sonra sen kazanırsın. Takdiri size bırakıyorum arkadaşlar. Ben de aynen böyle düşünüyorum ve şu anda ben kazanma aşamasına Bitcoin'de geldiğimizi düşünüyorum. Bu J P Morgan haberinin de bunu desteklediğini düşünüyorum. Arkadaşlar bugün söyleyeceklerimin sonuna geldim. Eğer içeriğimi beğendiyseniz videomun hemen altındaki beğen butonuna ve, e, kan, e, ve abone ol butonuna tıklamayı ihmal etmeyin.
Bugün söyleyeceklerim bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.